RE/MAX Pasha Gayrimenkul Bülteni'nin ikinci sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Bu sezonda yepyeni konu ve konuklarımızla karşınızda olacağız. Bugün programımızın konuğu Hakan Kertmen. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, ismim Hakan Kertmen. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Aydın'da doğdum. Ee, ilk ve orta öğretim, öğrenimimi orada tamamladım. Daha sonra e, Konya Selçuk Üniversitesi Turizm Otelcilik Bölümünden mezun olup e, ilk iş deneyimimi, ilk kariyerimi hemen bizim de ofisimizin hemen yanında bulunan Fantasy Otel'de ön büro olarak orada başladım. Daha buyurun.
Ee, RE/MAX Pasha ile nasıl tanıştınız? Onu da merak ediyoruz. Çünkü bildiğimiz üzere on altıncı yılınız.
on altıncı yılım, evet. Ee, daha sonra iş deneyimlerimden biraz bahsedeyim. Ee, otelcilik tecrübesinden sonra bir dört senelik bir bankacılık tecrübem oldu. Toprak Bank'ta krediler yetkilisi olarak çalıştım ve daha sonra tekrar dört sene e, Tuborg e, A Ş'de e, İzmir Genel Merkeze bağlı ama Kuşadası'nda saha satış yöneticisi olarak çalıştım. Ve iki bin yedi Mayıs ayına geldiğimizde RE/MAX ailesine katıldım. E, brokerımız Yusuf Murat Genç sayesinde e, RE/MAX ailesiyle tanışmama vesile oldu. O günden beri de iki bin yedi Mayıs ayından beri de yaklaşık on altı sene oldu. E, bu firmadayım.
Ne güzel. Ee, bildiğimiz kadarıyla danışmanlığınızın yanı sıra M Y K e, sınavlarıyla sorumlusunuz.
Hı.
E, M Y K nedir? Süreç nasıl ilerliyor? Bize biraz anlatabilir misiniz?
M Y K, şöyle anlatayım size. iki bin altı yılında Avrupa Uyum Yasaları çerçevesinde ülkemizde de uygulanmaya başlayan mesleki yeterlilik sınavları var. Bu sadece emlak danışmanlığıyla ilgili değil, şu anda bugün itibariyle yaklaşık iki yüzü aşkın meslek dalında e, uygulanıyor. E, iki bin on sekiz beş Haziran'da da e, taşınmaz ticaretinde yapılan e, değişiklikle, yönetmelikle bizim mesleğimiz olan emlak danışmanlığı mesleğine de bu sınav sorumluluğu, e, zorunluluğu getirildi. E, Ticaret Bakanlığı'na bağlı Mesleki Yeterlilik Kurumu var Ankara'da. E, orada çalışan e, ekip yaklaşık yüz yirmi yüz otuz kişilik bir ekibi var. Orada çalışan ekip bir mesleğin, mesleki yeterlilik e, gerektiren bir mesleğin nasıl yapılması gerektiğini, e, çerçevesinin ne olması gerektiğini, hangi e, İş e, güvenliğiyle ilgili hangi konuların uygulanması gerektiğiyle ilgili tutun, e, sorumluluk alanı nereye kadardır şeklinde mes- mesleklerin çerçevesini çiziyor. Daha sonra da o sınavla, o meslekle ilgili e, sınavları uygulamak için e, firmalarla anlaşıp sahada o sınavları uyguluyorlar. Bu şekilde oluyor.
Ee, yeni başlayacak olan bir danışman e, hangi sınav kategorisine girmesi gerekiyor?
Hı hı. Şimdi e, ülkemizde biliyorsunuz çalışma sistemi iki şekilde. Ya bir iş yerinde ücretli olarak, ücretli, maaşlı ve sigortalı olarak çalışırsınız ya da o iş yerinde bizim aynı bizim RE/MAX ofisinde uygulanan gibi franchise şeklinde kendi işiniz olur. Bir vergi levhasına sahip olursunuz ya da öyle çalışırsınız. Bizim uyguladığımız mesleki yeterlilik sınavlarında, sınavlarında da iki çeşit var. E, emlak danışmanı seviye dört sınavı var. Bu bir iş yerinde sigortalı ve maaşlı çalışan, bir iş yerinde derken tabii ki bir emlak ofisinde maaşlı ve sigortalı çalışan danışmanlar için. Bir de sorumlu emlak danışmanı seviye beş sınavı var. O da aynı bizler gibi RE/MAX ofisinde olur veya başka bir kurumsal ofiste olur. Vergi levhasına sahip Bağkurlu olan insanlar için yapılan bir sınav var. Fakat şöyle bir yanlış kanı var. Biz sınavları uyguladığımız zaman e, onunla karşılaşıyoruz. Mesleki yeterlilik sınavına girip mesleki yeterlilik belgesini almış olmak demek e, emlak danışmanlığı için yeterli bir e, durum değil. Bununla ilgili Ticaret Bakanlığı bu şartları belirliyor. Mesleki yeterlilik belgesi sınavına girmek ve bu belgeye sahip olmak sadece bu aşamalarında, aşamalardan bir tanesi. Ben kendi adıma söyleyeyim, yani vergi levhasına sahip bir insan olarak söyleyeyim. Ticaret Bakanlığı'nın istediği birçok belge var. Bunlardan ilki bir vergi levhasına sahip olacaksınız. Bir odaya kayıt olacaksınız, meslek odasına veya esnaf odası veya ticaret odasına kayıt olacaksınız. Daha sonra tabii ki mesleki yeterlilik sınavına girip belgeye sahip olacaksınız. Öğrenim durumunuzu gösteren bir belgeye sahip olacaksınız. En az lise mezunu olmak şartı var. Aynı zamanda bir de adli sicil kaydınızı alıp bunların tamamını bir araya getirdiğiniz zaman bağlı bulunduğunuz ilin il ticaret müdürlükleri bunlarla ilgileniyor. Ya oraya gidip teslim edeceksiniz bu belgeleri. Ben belgelerimi tamamladım. Emlak danışmanı olabilmek için olan gerekli belgeleri. Ya da e, Ticaret Bakanlığı'nın dijital ortamda açmış olduğu bir site var. Bunun ismi T T B S, Taşınmaz Ticaret Bilgi Sistemi. Oraya da yükleyebilirsiniz. Ee, oraya yüklediğinizde veya İl Ticaret Müdürlüğü'ne teslim ettiğinizde onlar iki üç günlük bir inceleme neticesinde evraklarınızda bir eksik var mı yok mu onu inceliyorlar ve daha sonra size e-devletinize düşecek şekilde bir taşınmaz ticaret yetki belgesi düzenliyorlar.
Emlak danışmanı olmanın en son noktası bu. Taşınmaz ticaret yetki belgesi olmayan herhangi bir insan resmi olarak emlak danışmanlığı yapamaz. Ee, ben kendimden örnek vereyim yine. Benim vergi levhamda Hakan Kertmen Gayrimenkul Danışmanlığı yazıyor. Ve aynı zamanda da onun yanında Ticaret İl Müdürlüğü'nden alınmış Hakan Kertmen Gayrimenkul Danışmanlığı e, taşınmaz ticareti yapmaya yetkilidir diye bir belgem var. Ama bu, o belgeyi alabilmek için dediğim gibi bu aşamalardan geçmeniz gerekiyor.
Peki sınav nasıl uygulanıyor?
Şimdi e, sınavı, sınavlarımız şöyle oluyor. Sınavların bir teorik, bir de performans sınavı var. E, sınav uyguladığımız gün altı yedi kişilik bir grup bir günlük bir sınav programını oluşturuyor. E, altı yedi kişi aynı anda, aynı salonda üç konu başlığından iş güvenliği, pazarlama ve emlak satış kiralama ve sonrası işlemler bölümünden yirmişer soru ve toplamda altmış soru şeklinde bir buçuk saatlik bir yazılı sınava giriyorlar. Öncelikle bu. Bunu o gün sınava katılacak bütün adaylar aynı anda alabiliyoruz. Fiziki şartlar yeterliyse sınav yaptığımız yerin. Aynı zamanda bunun bir de performans sınavı dediğimiz iki bölümden, pazarlama bölümünden ve emlak satış kiralama ve sonrası işlemler bölümünden toplam bir saatlik bir performans sınavı var. Onu da sırasıyla o gün sınava katılacak programdaki adayları sırasıyla benimle birebir şekilde olacak şekilde bir odada soruları okuyorlar. Kendilerine verilen soruları sesli olarak okuyup sesli olarak o konu hakkında bildiklerini anlatıyorlar. Ve hem yazılı sınavımız hem e, mülakat sınavımız kamerayla gerçekleştiriliyor. Daha sonra biz bu <coughs> kayıtları toplayıp Mesleki Yeterlilik Kurumu'na gönderiyoruz. Orada inceleniyor, puanlanıyor ve en son e, aşamada da e, sınava giren kişinin E-Devleti'nde sınav sonuçlarını görebiliyorlar. Başarılı oldukları takdirde e, devlete ödenen bir harç miktarı var. Onu yatırıp e, bir ay içinde hem bir sertifika şeklinde hem de bir kimlik kartı şeklinde emlak danışmanı seviye dört veya sorumlu emlak danışmanı seviye beş hangi sınava girdilerse yetkili oldukları ile ilgili bir belge veriliyor kendilerine.
Teşekkür ederiz. Peki sektöre yeni başlamak isteyen ve yeni girmiş olan gayrimenkul danışmanlarına ne söylemek istersiniz?
Ee, birçok arkadaşımız e, aramıza katılıyor e, peyderpey. Onlara söylemek istediğim tek şey, bunu bir e, emlak danışmanlığını, yaptığımız işi tam bir meslek olarak görmeleri ve bunu tam zamanlı yapmaları. Ee, bazen işte ben şu işi yapıyordum, bunun yanında da geçici bir süreyle bu emlak danışmanlığı yapmak istiyorum diye arkadaşlarımız da başvuruyor bize. Ben on altı senedir kendi e, ailemi, kendi geçimimi buradan e, elde ediyorum ve çok da memnunum yaptığım işten. Yaptığım işi çok seviyorum. Bunu lütfen tam zamanlı bir iş olarak görsünler. Bu işe başlamadan önce hangi işi yapıyorlarsa, benim her zaman söylediğim bir söz var. Hangi işi yap-, yapıyorsanız orada gösterdiğiniz performansın beşte birini gösterseniz bu işte, daha önce yaptığınız işin kazancının beş katını elde edersiniz. Her zaman bunu söylüyorum. Ama e, emlak danışmanlığındaki en büyük e, handikap e, erteleme e, ve aldığımız bilgileri, e, eğitimleri sahada uygulamama gibi e, gaflete kapılıyoruz. Bunu yapmazlarsa, aldıkları eğitimleri e, tam olarak uygularlarsa, e, bu sene RE/MAX e, genel dünyadaki RE/MAX'in ellinci senesi ve elli senedir uygulanan bir sistem var. elli senedir verilen eğitimler var. Bu eğitimlerin neticesinde toparla, toparlanıp bir yere gelmiş ve diyorlar ki formülü bu, bu işin. Size verdiğimiz eğitimleri sahada uygularsanız para kazanmamamız gibi bir şey söz konusu değil. Bunları sadece uygulamaları gerekiyor. Ve lütfen dediğim gibi bunu tam zamanlı bir iş olarak görsünler. Ben on altı senedir hafta sonu dahil sabah sekizde kalkıyoruz, akşam altıya yediye kadar cumartesi demeden, pazar demeden bu işle ilgileniyoruz. Başka da ilgilendiğimiz bir iş yok. Onlar da bu şekilde düşünüp bu şekilde uygularlarsa onlar adına en iyisi olacaktır diye düşünüyorum.
Paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim size.
Özetlemek gerekirse RE/MAX Pasha ailesine katıldığınızda tüm sorularınıza yanıt bulabileceğiniz bir ekip karşınızda olacak. Ee, aynı şekilde danışman olmak istiyorsanız, bu sektöre yeni katıldıysanız tüm sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilir ve anında yanıt alabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.